Ahmet Bey merhaba.
Merhaba Semih Bey.
Nasılsınız?
Gayet iyiyiz. Sizden ne var ne yok?
Bir ay geçti.
Bir ay geçti. Ne kadar hızlı geçiyor aylar.
Çok hızlı geçiyor.
Oysa emekli maaşı öyle hemen gelmiyor. İlginç bir durum var.
Emekli misiniz?
<laughs> Evet.
EYT mi?
Hayır. Tam çalışarak aldık.
Hayır olsun, bol bol harcayın. Keyfi günler harcayın. Ahmet Bey.
O harca harca bitmez zaten. <laughs>
Ahmet Bey, şimdi konut piyasasını konuşacağız. Konut verisi yine yeni açıklandı. Geçtiğimiz günlerde hem satış açıklandı hem fiyat açıklandı.
Evet.
Sizin kendi yaptığınız çalışmalarda var. Hepsini soracağım. Ama gündemin ana maddesi değişmiyor. Milletin parası azaldı, alım gücü düştü. Ama konut satışı hala da güçlü bir şekilde seyrediyor. Ben bugün hatta bunu iki kişiye konuştum yayında. Birisi Atilla Yeşilada, birisi de İris Cibre. İkisine de sordum bu iş nasıl oluyor diye. İşte onlar ekonomist olarak faiz etkisi konuştular, altın etkisini konuştular. İşte geri dağılımını falan bahsettiler. Siz bir gayrimenkul iktisatçısı olarak nasıl açıklarsınız bu durumu?
Tabii iki değerli Atilla Bey ve İris Hanım'dan sonra farklı bir şey söylemek lazım. Çünkü o zaten bizim geçtiğimiz programlarda konuştuğumuz hikayelerde. Aslında konut satışı bu ay 130 bin adetle bütün zamanların Mayıs ayı rekorunu kırdı. Şimdi bir günde rekor kırmasın değil mi son zamanlarda?
<laughs> Evet, bir günde bir şey.
Ama bu rekoru şimdi kırmıyor. Yani bu rekoru bir hayli, yani geriye doğru baktığımızda neredeyse bir senedir rekorlar kırarak geliyor. Yani aslında güçlü bir momentum var, bu tarafa doğru gidiyor. Ve bunun biraz ben azaldığını söyleyeceğim şimdi. Neden? Hatırlarsanız geçmiş programda şunu konuştuk. Siz şöyle sordunuz. Ya işte 19 Mart olayı oldu, ardından Merkez Bankası faizi artırdı. Bunun konut piyasalarına bir etkisi olmaz mı acaba diye. Biz de şöyle dedik. Evet olur ama konut da karar süreci anlık değil. Yani konut almaya karar verdiğinizde bunun arkasında en azından 2-3 aylık, 4 aylık bir safahat var. O nedenle de aniden frene ben vazgeçtim diye bir şey yok. Bunun efendim pazarlığı var, el sıkışması var, kaporası var, paranın toparlanması var. Eğer dedik 19 Mart'ta ya da Merkez Bankası'nın aldığı kararların bir etkisi olacaksa onu Mayıs ayında görebiliriz gecikmeli olarak ve bunu da şuradan teşhis edebiliriz. Günlük bazda kaç konut satıldı? Çünkü Nisan ayında günlük bazda 7000 konut satılmıştı. Eğer dedik Mayıs ayında 7000'in altında mesela 6500 konut satılırsa o zaman diyebiliriz ki Merkez Bankası'nın aldığı kararın da etkisi oldu diye. Evet, bu ay gün bazında baktığımızda 6500 konut satıldı. Ben bir parça etkili olduğunu düşünüyorum. Hatta konut tarafında bu satın almaların yavaşlamaya başlayacağını da düşünüyorum.
Neden diyeceksiniz? O da şu, konut fiyatları reel olarak ciddi ölçüde artışa geçti. Bakın talep görece yüksek, yükselmeye başladı ve arkasından fiyatları da çekti. Geçen ay Merkez Bankası konut fiyat endeksine göre aylık %3.4 konut fiyatında artış var.
O güçlü.
Ve reel anlamda da işte enflasyon 1,5'tu yanlış hatırlamıyorsam 1.8 reel anlamda da artış yapmış. Demek ki bakın talep şey olarak fiyatları da yukarıya çekmiş gözüküyor. Ben burada bir denge yaz aylarına mahsus da günlük satışlarda da bir yavaşlama bekliyorum açıkçası.
Şimdi fiyatı anlattınız biraz, az biraz. Satışı da anlattınız. O zaman soruyu sorayım. Konut alma zamanı mı, satma zamanı mı? Hangisi için daha iyi?
Bence alma zamanı, çünkü artık fiyat artışları reel tarafa dönmüş durumda konutta. %3.4 bunu gösterdi.
Devam edecek diyorsunuz o zaman siz bunu.
Muhtemelen yani enflasyona yenilmeyeceğini düşünüyorum. Bu süreçte enflasyona yenilmeyeceği için enflasyonla mücadele başarılı olur, faiz düşme patikasına girersek konut fiyatları bu defa enflasyonun üzerinde ya da diğer alternatif yatırım araçlarının getirisinin üzerinde bir getiri potansiyeline sahip. O nedenle konut alma zamanı. Şimdi şunu da söyleyeyim. Ya bu adam ne zaman konut almayın dedi, fiyatlar düşecek diye aşağı yorum yapacak olan arkadaşlara söyleyeyim.
Evet. Şimdi de.
Geriye doğru bir 10-15 program, yani konut fiyatlarının düşeceği dönemde onlara da bir baksınlar, sonra yorum yapsınlar <laughs> diyelim.
Peki şimdi istiyorsanız bir parantez açıp geçen ayki anketi konuşalım.
Olur.
Ne sormuştuk?
Ne sorduk? Dedik ki bir önceki ay orada şöyle bir şey çıktı ortaya. Merkez Bankası bir çalışma yayınladı. Bu çalışmada da aslında altın birikiminin yüksek olduğu bölgelerde konut fiyat artışlarının da yüksek olduğunu, altın fiyatlarında meydana gelen artışın dolayısıyla bir servet etkisinin ortaya çıktığı, insanların da bu servet etkisiyle altınlarını bozdurup konuta eriştiklerine dair imalar içeren, yani oraya bir çıkarımlar yapan araştırmaydı bu. Ama biz de şunu söylemiştik. Zaten Türkiye'de altınla konut müttefik yatırım araçları. Çünkü siz konuta gitmek istiyorsanız birikimlerinizi, yani konut yatırımına gitmek için birikimlerinizi altında değerlendiriyorsunuz. Dolayısıyla konuta giden yol altın taşlarıyla döşeli. O nedenle de demiştik ki altınla konut arasında böyle bir ilişki var. Zaten diğer araştırmalar da gösteriyor. İşte elinize para geçse ne yaparsınız şudur gibi. Biz de neyi sorduk? Konut satın alırken altınla bir ilişkiniz oldu mu? Yani altınınızı sattınız mı? Yahut yakınlarınızdan altın borç ödünç aldınız mı diye. Gelen anket 129 katılımcı var. %69'u evet diyor. Ben diyor altın sattım ya da altın borç aldım. %31'i ayrı altınla işim olmadı, başka bir şekilde hallettim diyor. Bu da altınla konutun ne kadar iç içe geçtiğini, aslında birbirinin rakibi değil birbirinin tamamlayıcısı olduğunu gösteriyor. Zaten bir büyüğümüz ne demiş? Türk halkı gayrimenkulle altınına yatırım yapar, diğerleriyle kumar oynar diye.
Hangi Türk büyüğümüzü? Siz mi? <laughs>
<laughs>
Bu ay anket yok. Bu ay serbest kürsü.
Bu ay evet.
O yüzden yorumlar kısmına istedikleri soruyu, görüşü yazabilirler seyircilerimiz. Zaten yazıyorlar. Sorularınızı önümüzdeki ayda bir bölüm açıp içinden 5-6 tane seçip onları yayınlayacağız.
Önümüzdeki ay değerlendirelim, cevaplanalım.
Zaten aynı minvalde soru oluyor genelde. Onu da söyledikten sonra gayrimenkul alıp satmaktan bahsediyoruz. Burada bir mevzuda bir ara bir mevzu şuydu. Yabancılar Türkiye'den inanılmaz sayıda gayrimenkul alıyor idi.
Evet.
Şimdi hikaye orada da biraz tersine dönmüş gibi. Türkler yurt.
Türkler yurt dışından alıyor. Öğrendik.
Önce bir rakam isteyeyim sizden. Sayısı nedir? Ne kadar giden var, ne kadar gelen var? Ondan sonra sebeplerini sorayım.
Bunu parasal olarak biliyoruz. Türklerin bu yılın ilk 4 ayında yurt dışında yaptıkları gayrimenkul yatırımını 800 milyon dolar. Yabancıların aynı dönemde ilk 4 ayda Türkiye'den satın aldıkları gayrimenkul tutarı 550 milyon dolar. Yani 250 milyon dolar gayrimenkul ticaretinde cari açık vermiş durumdayız. Yıllık bazda 1 milyar dolar. Önemli bir şey yine cari açık anlamında.
Bunun dinamikleri ne?
Bunun dinamikleri birkaç tane dinamik olduğunu düşünüyorum. Bir, Türkiye'deki pasaport, yurt dışında yaşama, bu bir moda da aynı zamanda, onu da konuştuk. Yani bir trend ve bir statü göstergesi. Yani işte biz de Portekiz'den ev aldık, Yunanistan'dan ev aldık gibi. Şimdi Dubai vesaire de çok tabii popüler bir taraftan da. Bir kısmı bu. Çünkü artık çok sayıda insanın çocuğu yurt dışında okuyor. Orada bir barınma ihtiyacı var. Onu çözmek gerekiyor. Fakat Golden Visa programları var. Onun için de konut almak mantıklı gibi gözüküyor insanlara. Ama öbür taraftan da döviz bazlı kira getirisi sunuyor insanlara. O zaman da diyorlar ki işte Eurobond alsam örneğin işte %7 getirisi var ama yurt dışındaki örneğin bu Körfez ülkelerindeki gayrimenkul yatırımlarında yıllık %7, 8, 9 gibi vaatler var tabii. Gerçekleşip gerçekleşmediğini göreceğiz. Böyle bir trend var. Başka neler var? Bana kalırsa işte gidiyorsunuz kira getirisi üzerine nar koyuyorsunuz %25 diye. Sonra ikinci, üçüncü evi olanlara ilave vergi koyalım diyorsunuz. O zaman muhtemelen kamuoyunda böyle bir psikoloji oluşunca da yatırımcı diyor ki ya ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci evimi Türkiye'den alacağımı gider başka bir yerden alırım.
Portföy çeşitlendirme.
Böylece tabii bir de vergi avantajları da var tabii yurt dışında. Kiradan vergi alınmıyor, evin değer artışından vergi alınmayan piyasalar var Körfez tarafında. Dolayısıyla alternatif bir yatırım aracı oldu yurt dışından gayrimenkul almak.
Türkiye tabii biraz bu işte de şey var değil mi? Vergi gelecek, ekstra vergi gelecek, denetim olacak.
Tabii.
İnsana korkuttu biraz.
Gelecekteki verginin yatırımcıları şimdiden ön almaya sevk ediyor.
Ahmet Bey, konut kredi faizi ne durumda? Biz bu programı çekmeden bir gün önce Merkez Bankası politika faizini değiştirmedi. %46 gözler Temmuz'da ama faizlerdeki yüksek seyir, özellikle reel faizlerdeki yükseklik devam ediyor. Konut kredi faizleri nasıl yansıyor?
Konut kredi faizleri Mart'tan önce işte 2.70'lere, 2.80'lere kadar gevşemişti aslında ve hatta daha da aşağıya düşmesi bekleniyordu. Şimdi büyük bankalar için söylüyorum 2.95 ile 3.20 arasında değişiyor. Yani yükseldi bu süreçte konut kredi faizleri. Ama ipotekli satışların toplam satışlar içindeki oranı etkilenmedi bundan. Yine %15 seviyesinde devam ediyor. Etkilenmedi demek pek doğru değil. Yavaş yavaş artıyordu. Faizler artınca durdu. Hani bunu birazcık etkilendi olarak da yorumlayabiliriz.
Buradan kira kısmına geçelim. Evi alıp satma veya evi olanlar değil de kirada yaşayanlara veya çok evi olup da kiraya verenlere.
Geçelim. Evet.
Kirada son durum ne?
Kiralar enflasyon kadar. İlan kiralarından tabii bahsediyorum. Yeni kiralamalarda %32 civarında yıllık bir enflasyon var. Ama TÜİK'in hesapladığı kiracı tarafından ödenen gerçek kirada %85 artış var. O cephede değişen pek bir şey yok gibi. Hala içerideki sözleşme kiraları çok yüksek bir şekilde artıyor. Bu tabii barınma tarafında ciddi bir maliyet. Hele hele alt gelir gruplarında çok daha büyük bir ağırlık yapıyor ve yakıcı bir şekilde hissediliyor.
Tam da burada şey sorayım. Kiranın ve konutun hane halkının harcama bütçesi içindeki payı ne kadar?
Şimdi TÜİK hemen bununla ilgili bir araştırmasını yani her yıl yapıyor. Hane halkı tüketici harcamaları anketini açıklıyor. %26 bu yıl. Yani toplam konut harcamaları. Ama konut harcamaları dediğimiz zaman içinde kira var, içinde elektrik, su, gaz var, yakıt var.
Hayır. Ne o da var. Aidat varsa.
Evet, bunlar konut harcamaları olarak giriyor. Konut ve kira harcamalarının bütçe içindeki payı 2023 yılında %24'müş, 2024 yılında %26'ya yükselmiş. Bu esasen tabii kiralardaki artıştan kaynaklandığını ben düşünüyorum. Ama ben şöyle bir baktım, son 22 yılın ortalamasını aldım. O zaman da %26'ymış. Yani Türkiye çok böyle ne ileri ne geri gitmiş ama geçen yıla göre konut harcamalarının payı yükselmiş. Onu görüyoruz. Gelir grupları arasında dağılımına baktığımızda da en alt gelir grubunda konut ve kira harcamalarının payı %33. O da yaklaşık %29'dan %33'e gelmiş. Orada biraz daha görece bir büyük artış var.
Tabii bekleyen.
Tek kişilik hanelerin konut harcamaları da %35 civarında gelirleriyle ilgili. Bu
O yüzden ya ev arkadaşı ya da ev. <laughs>
<laughs> evet, kesinlikle.
Küçük evler zor. Esasında şimdi bir yandan da trend tek başına insanın yaşadığı daha küçük evler. Çünkü ev satın almak açısından ve kiralamak açısından daha kolay.
Küçük ev. Evet, evet, evet.
Ama bütçedeki payı tabii yine de yüksek oluyor her şeye rağmen.
Öyle bir de burada tabii şöyle bir şey var. Kira harcamaları, toplam kira harcamalarını toplam tüketim harcamalarına böldüğümüz için gerçekte kiracıların bu yükü çok daha yüksek. Yani bu bütün harcamaların içinde hesaplandığından hani bugün için tek başına yaşayan bireylerin muhtemelen kira giderleri tek başına o %35'ten aşağı değildir.
Değil, değil mi? Peki biraz da tüketimde üretim kısmını konuşalım istiyorsanız.
Bakalım, evet.
İnşaat ruhsatlarında durum nedir?
İlk çeyrek verilerine göre %25 düştü geçen yılın ilk çeyrek verilerine göre. Bu da beni şaşırtmadı aslında. Çünkü şöyle bir durum vardı. 2024 yılı boyunca İnşaat maliyet enflasyonu konut fiyat artışlarının üstünde seyretti. Bu şu demek, sizin satış fiyatınız artmazken ya da maliyetin satış fiyatınızdan daha yüksek bir oranda arttığında kar marjınız ciddi ölçüde eriyor demek. Şimdi Türk konut üretiminin başat bir modeli var. Kat karşılığı sözleşmesi.
Evet.
Şimdi burada siz arsaya para vermiyorsunuz. Onun karşılığında arsa sahibine kat veriyorsunuz, daire veriyorsunuz. Demek ki aslında inşaat maliyetleriyle de arsa maliyeti endekslenmiş oluyor. O zaman inşaat maliyetlerindeki artış sizin arsayla ilgili maliyetinizi de artırıyor. İnşaat maliyetlerindeki artış konut fiyat artışının üzerine geçtiğinde kar marjlarınız daralmaya başlıyor. Dolayısıyla 2024 yılı inşaat üreticilerin kar marjlarının ciddi ölçüde daraldı, belki eksiye döndüğü bir dönem oldu. O nedenle de yapmadan, yani satmadan yapamıyorsunuz. Sattığınızda da yeterli gelir elde etmiyorsanız bu defa yeni inşaata başlayamıyorsunuz. Yeterli fon biriktiremiyorsunuz. O nedenle şaşırtıcı olmadı. Arz tarafı zayıfladı. Ama 2025'ten itibaren bu senaryo biraz tersine döndü. Örneğin konut fiyatlarındaki yıllık artış %32-33 ama inşaat maliyetlerindeki artış %22. Dolayısıyla şimdi geliştiriciler pozitif bir kar marjı alanına dönmüş oldular. O nedenle bu ilk çeyrekte yaşadığımız ruhsat düşüşü önümüzdeki iki çeyrek sonra tekrar pozitif artışa geçebilir benim kanaatimce.
O zaman şu an için bir arzda bir sıkıntı var.
Evet, hep var. Yani hep var da şimdi ciddi var.
Peki mesela arz arttıkça talep, ya kendi talebini yaratıyor mu? Yoksa
Her arz kendi say kanunu, öyle mi?
evet. Yoksa arz arttığında fiyatlar üzerinde aşağı doğru baskı mı yaratıyor?
<laughs> Baskı yapmasını bekliyoruz arz arttığında.
Kira üzerinde etkisi var çünkü.
Kira üzerinde, sonra fiyatlar üzerinde de. Faiz oranlarının konut fiyatları üzerindeki etkisini bir kenara bırakırsak aslında arz noksanlığından kaynaklanan bir şey var. Fiyat yüksekliği var Türkiye'de yani. Biz arzımızı artırabilirsek burada da bir denge yakalayabiliriz. Ama <laughs> öncelikle artırmamız gereken şey imarlı arazi arzını artırmamız lazım.
Her yer apartman, her yer ev. Daha neresi olacak?
Evet. İmarlı arazi demek ki yeterince çok değil.
Değil mi? <laughs> Veya bir yerde toplanmış demek.
Ya Türkiye'de kentsel arazi rantları önemli bir şey, spekülasyon alanı. Bir taraftan da siyasetin finansmanında çok ciddi kullanılıyor. O yüzden orada da şeyi kaybetmeyin.
Bir yere sıkıştırıp, değil mi?
Sıkıştırarak yerel, aynı zamanda ileri gelen insanlar hem arazi sahibi hem siyasetçi oldukları için onlar o işleri çok ağzı...
Yani esasında siz kentin yani yatay olarak büyümesi gerektiğini söylüyorsunuz değil mi? Kentlerin yani. İstanbul gibi düşünme.
Evet, evet.
İstanbul büyüdü büyüyecek kadar da mesela Konya'nın, Kayseri'nin, Nevşehir'in mesela yatay olarak büyütün.
Büyümesi gerekiyor.
Ki o da değer düşsün.
Evet.
Konut da
Yani Bozkır'ın ortasında 10 bin nüfuslu, 20 bin nüfuslu kasabada o apartmanlar böyle saçma bir şey olabilir mi yani?
20 katlı apartman var.
Ama oluyor. Niye? Bunun arkasında işte bir takım kurumsal yapılar var yani. O da siyasetle ve aslında toplumsal rantın paylaşımıyla ilgili olan bir şey.
Tabii feodal zamanında tarımda, çiftçilikte, hayvancılıkta.
Evet. Bunlar da müteahhitlerin adamı diyenlere kapak olsun yani.
<laughs> Buradan cevabımız olsun.
<laughs> Ekonomi politiktir diyoruz. Saf iktisat diye bir şey yok yani.
Şimdi Ahmet Bey, başka konut mevzusunda söylemek istediğin bir şey var mı?
Kiraların bir paterni var. Geçen gün yakaladık onu.
Aa doğru, konuşmuştuk onu.
Evet.
Twitter'da mı paylaştınız?
LinkedIn'de.
LinkedIn'de.
Şöyle bir şey, bu kiralarla ilgili gözlem yaparken bir şeyin farkına vardık. O da şu, ortanca ilan kiraları. Yani biz belli başlı şehirlerdeki ortanca ilanları takip ediyoruz.
Nokta koyun, nokta virgül koyayım mı?
Koyunuz.
Ortanca anlatır mısınız? Herkes bilmiyor. Ortanca ne demek?
Evet tabii ortanca ilan kirası şu. Örneğin İstanbul'da kiralık daireler diyelim. 50 bin tane kiralık daire ilanı varsa büyükten küçüğe doğru sıraladığımızda bu ilanları tam 25 bininci ilan. Ankara'da diyelim ki 10 bin ilan varsa 5 bininci ilan. İzmir'de 8 bin ilan varsa 4 bininci ilan. Ortanca. Orta parmağımız gibi, yani şu parmağımız nasıl ortancaysa onun gibi. Ortanca ilan kiralarını takip ediyoruz. Bu bizim için bir göstergedir piyasanın motivasyon dinamiklerini anlamak için. Şimdi şöyle bir şey görüyoruz. Son 3 senenin verisi de var elimizde. Geriye doğru gidemiyoruz. Çünkü biz bunları data mining yapıp çıkarttığımız için. Kiralar Ağustos'tan Şubat'a kadar ortanca ilan kiraları neredeyse sabit gidiyor. Çok minik oynamalarla ama neredeyse böyle bir düz şey var. Sonra Şubat'tan, Mart'tan itibaren Temmuz'a kadar yukarıya doğru bir çıkış trendine giriyor. Bu böyle bir basamak basamak kendisini tekrarlıyor. En azından son 3 yıldır gözlemlerimiz son 3 senedir bunu gösteriyor.
Son 3 senede.
Örneğin İstanbul'da da geçen Ağustos'tan bu şeye kadar, Mart'a kadar 25 bin seviyesinde sabit kaldı biliyor musunuz? Ortanca ilan kiraları. Şimdi 28 bine geldi çıkış trendinde. Ağustos'a kadar da biz bu trend devam ederse geçmiş dönemlerle mukayese ettiğimizde 32.000, 32.500 civarına geleceğini düşünüyoruz. O zaman şöyle bir şey söyleyebilirim size. Kiralama piyasasında ilan kiralarında da bir artış sürecini göreceğiz önümüzdeki 2 ayda.
O zaman kiraya vermek isteyenler için en doğru zaman, kiralık tutmak isteyenler için en doğru zaman ne?
Kiraya vermek isteyenler için en doğru zaman Temmuz, Ağustos. Tutmak isteyenler için de Şubat, Mart.
Şubat mı? Tamam. Ona göre herkes bulsun.
Çıkmadan önce kiralarsınız, sabit kalmadan önce de kiraya vermiş olursunuz.
Tabii herkes böyle yaparsa <laughs> kimse iş yapamaz.
<laughs> Yani.
<laughs> Şimdi kapatıyoruz. Kapatırken başka bir konuda soracağım. Siz İran'daydınız.
Evet, İran'daydım geçen ay.
Geçen ay. Ne hissettiniz?
Çok savaş yoktu tabii biz oradayken.
Savaş. Tabii tabii. Hayır. Şimdi döndünüz.
Evet. İran, benim İran'a özel bir ilgim var çok üniversite yıllarımdan itibaren. Aynı zamanda dillerini de okuyup yazıp konuşabiliyorum bir taraftan da.
Sevdiğim de bir ülke. Yani İlber Ortaylı bir, ben iki diyelim <laughs> bu konuda. Çok güzeldi, çok hoş bir geziydi. İran çok güzeldi. Eşim mesela biraz şey yapmıştı, tereddüt etmişti.
O ilk defa.
İlk defa geliyordu benimle. Tereddüt içindeydi. Döndük, şimdi o da sıkı bir İran kültür ve sanat fanı oldu.
Üzüldünüz mü?
<laughs> Elbette, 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 elbette.
Tabii ki. Yani üzülmek mümkün değil de siz o sokakları gezmiş birisi olarak.
Ama çok şükür herhalde bizim gittiğimiz o tarihi yerlerde bir şey yok. Örneğin İsfahan'ın şehir merkezinde, Yezd'de ve Şiraz'da bir şey yok. Daha çok şehir dışındaki askeri tesisler.
Askeri.
Ama tabii her türlü savaş çok kötü. Hele İran gibi bir medeniyetin inşallah olumsuz sonuçları bir an önce ortadan kalkar.
Bir süre gidemezsiniz artık. Belli olmaz bu işler gerçi.
Eğer yani barış olursa sonbaharda birlikte gideriz. <laughs>
<laughs> Umuyoruz barış olur diyelim. Çok teşekkür ederiz Ahmet Bey.
İnşallah.
Çok sağ olun.
O zaman önümüzdeki ay görüşebilmek ümit ve temennisiyle, barış içinde görüşebilmek ümit ve temennisiyle şen ve esen kalın, barınmada kalın diyorum.